Ama önce sponsorumuz Bitlo'ya teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin önde gelen kripto varlık platformu, 7/24 destek veren, kolay kullanılan arayüzü, ödüllü müşteri hizmetleri servisi, 280'den fazla kripto varlıkta işlem yapma özelliğiyle Bitlo'yu tercih etmeniz bizi sevindirecektir. Bu arada arkadaşlar artık dünyada büyük çok uluslu şirketler bilançolarında kripto varlıkları taşıyorlar. Türkiye'de de bu imkan var. Siz bir şirket olarak bilançonuzda kripto varlık bulundurmak istiyorsanız Bitlo'da hesap açabilirsiniz. Bu konuda her türlü desteği de veriyor. Bunun muhasebeleştirilmesi ve legal, hukuki yönleri nelerdir? Bu konularda size yardımcı oluyor. Aşağıda lütfen linki tıklayarak bir göz atın. Ben de şahsen şirketlerin nakit fazlalarını kara çevirmek anlamında değil, hedging yapmaları anlamında kripto paraları öneririm. Dikkat ederseniz gerek bu mecrada gerek diğer kanallarda yaptığım yayınlarda hep Bitcoin'in bir rally yapacağını, altının çok pahalı, Bitcoin'in çok ucuz kaldığını söylemiştim. Bitcoin'de rally başladı. Benim tahminlerine güvendiğim Standard Chartered'a göre bu sene 120 bin doları görebilir, 200 bin dolar da çok abartılı kaçmaz diyorlar. Benim tahminlerim değildir.
Bitlo senin derin bitlo.